Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba canlarım. Bugün 101'den aldığım Seyitoğlu marka üzüm pekmezinin kalite kontrol, tat kontrol yapacağız. Açılım yapacağız. Ben de bunu aldım dün. Nasıl olduğunu ben de merak ediyorum sizler gibi. Bir bakalım bir. Acaba nasıl? Ve benim önceki doğal ev yapım doğal pekmezim var. İkisiyle karşılaştıracağım. Bu pekmez ev yapımı, %100 şekersiz ve doğal yapım bir pekmez. Önce bunu böyle koyuluğunu böyle bir katayım. Şöyle. Şimdi bunu açıyorum. Kilitli kapak. İçinde de bir tane daha kilit kapağı var. Onu da açacağım. Böyle, bunun olması çok iyi. Neden dersen benden başka kimse ellememiş. <laughs> Yani ama çok sert açamadım. Şöyle bir bıçak yardımıyla açabildim ancak. Şimdi bunu koyacağım. Şöyle. Şöyle alayım. Bu daha duru, daha akışkan ve rengi daha saydam. 101'den aldığım biraz daha koyu Rengi ona göre de biraz daha koyu. Şimdi tadına. Bunun tadını biliyorum ama şunun tadını tatmak istiyorum. Çünkü ağzıma bunu alırsam bunun lezzeti damağımda kalabilir. Bunun tadına bakayım ki doğru sonucu elde edebileyim. Evet, üzüm pekmezi tadı geliyor. Lezzet geliyor. Yani bence güzel. Şimdi çok güvendiğiniz bir yerden bulamadığınız zaman bu pekmezi almak da bence doğru bir karar. Çünkü kişiler de yani yaparlarken, doğal pekmez yaparlarken içine şeker koyabiliyorlar. Tam güvendiğiniz birisi olursa tamam ben koymadım diyor ama normal sıradan çarşıdan pazardan aldıklarımızı bilemiyorum insanları. Artık katıp katmadıklarını bir şey diyemeyeceğim. Onun için fiyatı da çok uygundu. İndirime girmişti. Ben aldım. Tahin pekmez yaparız. Sonra pekmez helvaları falan yapmak için, kullanmak için gayet uygun. Fiyatı da uygun. Almanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim.